Arkadaşlar merhaba, ben bir kız babasıyım. Adı Nazende. Bak şu an. <laughs> Dur kızım. Belli kuralları öğretmem gerekiyor tabii. E, zaman zaman ben onunla video çekiyorum ama ilk videomuzu şimdi YouTube'a atacağız. E, mesela geçen bir emniyet kemeri takması konusunda ona e, belli sözler sarf ettim. E, işte emniyet kemerinizi takmanız gerekiyor. Bu karayollarında büyük bir suç dedim. E, videoyu da zaten buna ekleyip atacağım. E, acaba hani suç demek e, acaba ona ağır mı gelir? Bunu merak ettim. Bunu e, bu konuda bana bir yardımcı olursanız sevinirim. Emniyet kemerinizi de takmamışsınız. Bu büyük bir suç. Trafik güvenliği açısından büyük bir suç. Emniyet kemerinizi takmanız gerekiyor.